Artık üretici şirketler verimliliği yakalamak istiyorsa fabrikalarda kullanılan makinelerin sensörlerle donatılması, internete bağlanması ve yapay zeka ile elde edilen verilerin anlamlı hale getirilmesi gerekiyor. Birçok farklı alanda yer alan şirket daha verimli ve sürdürülebilir bir üretim için yatırımlarını hızlandırmış durumda. Bu alanda öncü şirketlerden biri Cimpor Oyak Çimento oldu. Physics işbirliğiyle hayata geçirilen projeyle çimento üretim tesisinde arızalar daha gerçekleşmeden tespit edilebilecek. Durmaya bağlı iş gücü ve enerji kayıpları yüksek oranda azaltılacak. Aynı zamanda verimsizlik ve emisyon artışının önüne geçilecek. Yıllık yüz on iki milyon ton kapasitesiyle dünyanın en büyük üçüncü üreticisi olan T C C Grup bünyesindeki Cimpor Oyak Çimento projeyi üç kıtada on ayrı ülkede bulunan yirmi beş tesisinde devreye alacak. Biz de düzenlenen basın toplantısına katıldık ve projenin detaylarını Cimpor Oyak Çimento Grup C T O'su Berkan Fidan ile konuştuk. Berkan Bey merhaba.
Merhaba.
Berkan Bey, üretim tesislerindeki fabrikalardaki makineler bir dil konuşuyor. Ancak biz bu dili hiçbir şekilde anlamıyoruz. Çünkü bu dili anlayabilmek için titreşimleri anlamak lazım, sesi duymak lazım, anlamak lazım, işte ısıyı anlamak lazım. Ancak tabii ki bunu nasıl yapıyoruz? Sizin de aslında bugün bizlere anlattığınız, tanıttığınız bu tip yeni nesil sensörlerle anlamaya başladık. Gerçekten önemli bir proje imza atmışsınız. Bu projeden bize bahseder misiniz acaba biraz?
Dediğiniz gibi aslında bugünkü lansmanın mottolarından biri de bırakın makineler sizinle konuşsun kısmının ana kapsamı bu. Aslında burada bir I I O T, endüstriyel I O T uygulamasının geniş bir örneğini bugün sunuyoruz ve bizim için gurur veren taraf bunu hem ağır sanayi hem de çimento sektöründeki ilk örneği. Aslında veri dediğimiz, her zaman konuştuğumuz veri yeni yakıt dediğimiz konuda dünyamızın aslında geniş ve gerçek örneği bu. Bu, bu uygulamada da bunu net şekilde görüyoruz. Çünkü makineler ve ekipmanlar dışarıya çeşitli sinyaller gönderiyorlar ve büyük, özellikle bizim gibi ağır sanayilerde arıza potansiyeli yüksek. Çünkü yüksek sıcaklık, yüksek yükler, çok büyük boyutta ekipmanlar ve hasar, hasarlar ve duruşlar yoğun şekilde yaşanıyor. Eğer makineler ve cihazları uygun şekilde analiz ederek, detaylı şekilde onları dinleyebilirsek, yani ölçümleyebilirsek, bu veriler işlenerek yapay zeka ile beraber arızalar çok daha erken tespit edilebiliyor. Bu projenin ana özelliklerinden biri de sensörlerde, e, elimizde tuttuğumuz, e, sizde de olan sensörlerde aslında beş ana etkinin takibini sağlıyoruz. Bunlardan biri titreşim. Bunu yaparken üç eksende. Klasik tek eksenli e, titreşimler şu anda zaten endüstrinin birçok dalında varken burada üç eksende bütün frekans aralığında bu veriler toplanıyor. Bunun haricinde akustik ses verileri, herhangi vuruntu ve bunu e, çok düşük frekanslarda olan, kulakla duyulmayacak seviyede başlayacak şekilde bile yakalanabilecek seviyede. Sıcaklık, manyetik akım, özellikle motorlarda herhangi bir anomali ya da değişiklik varsa bunun bunun yakalanmasını sağlıyor. Ve, e, ve dönüş, dönüş hızı, yani toplamdaki e, dakikadaki dönüş hızını ölçümleyebiliyor. Bu beş veri sensörün içerisine geliyor ve konuştuğumuz anlık an itibariyle birkaç saniye içerisinde yaklaşık on bine yakın Değişken içine girip içindeki mikroprosesörlerle işlenip ardından elli ana anahtar parametreye çevrilip bulut tabanlı bir sisteme gönderiliyor. Depolanan veriler birbiriyle kıyaslanıp e, değişkenlikler ve anomaliler tespit ediliyor. Bunlar işlendikten sonra da potansiyel arızalar ve zamanla kayıt altına alınan arızalarla beraber de oluşabilecek arızaların tipi ve nasıl onarılabileceği ile ilgili dahi yapay zeka desteği sağlanabiliyor.
Peki Berkan Bey, günün sonunda aslında verimlilik ve sürdürülebilirlik açısından önemli avantajlar sunuyor bu yeni nesil teknolojiler ve sizin de bahsettiğiniz Endüstriyel Internet of Things dediğimiz nesnelerin interneti. Peki ne kadar bir verim artışı acaba bekliyorsunuz? Sürdürülebilirliğe nasıl destek olacak?
Evet, kritik noktalardan biri bu. Aslında birçok perspektif var. Ana amaç tabii ki arızaların önden tespiti ki bu tipte e, makine sağlığı ve yapay zeka destekli projelerde yaklaşık yüzde yirmi beş ila yüzde kırk arızaların önüne geçilmesi aralığında bir e, genel ortalama kavramsal bir durum var. Tabii bu tesislerin verimliliği, sensör topladığınız bilgi ve e, etkinliğiyle ilgili. Biz en yüksekten bunu yakalayacağımızı düşünmekle beraber sadece yüzde yirmi beş bile desek toplamda yaşanacak arızaların yüzde yirmi beş azalması demek, iş sağlığı güvenliği anlamında da yüzde yirmi beş daha az duruş, verimlilik anlamında da bu yüzde yirmi beş duruş sırasında kaybolan elektrik ve ısı enerjisi demek. E, yaklaşık minimum yüzde birlik bir emisyon azaltımı sadece bu projenin etkisiyle öngörüyoruz. Bunun yüzde iki üç puanla çıkacağını söyleyebilirim ama anlaşılması açıdan söylemek istersem bizim boyutumuzda bir operasyonda yüzde birlik emisyon artışı yaklaşık yüz kırk bin ton karbondioksit emisyonu azaltımına denk geliyor yıllık bazda.
Çok büyük bir rakam. Çok teşekkür ederiz. Bize bu yeni nesil teknolojilerle, akıllı fabrikalarla üretimde nasıl kullandığınızla ilgili çok güzel bilgiler paylaştınız. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Ahmet Bey.
Peki fabrikaların geleceğinde neler var? Akıllı fabrikalara olan yatırımlar daha da artacak mı? Çimento fabrikaları sürdürülebilirlik konusunda neler yapıyor? Bu soruların cevabını Simpor Oyak Çimento Yönetim Kurulu Başkanı Suat Çalbıyık'tan aldık. Suat Bey merhaba.
Merhaba.
Suat Bey, öncelikli olarak programımıza hoş geldiniz. Ben şöyle başlamak istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi biraz önce biz teknolojilerin nasıl çalıştığını, neler yapabildiğini, aslında makineleri dinlememizi sağladığını çok yakından bir şekilde görebildik. Ancak ben biraz da işin geleceğini sormak istiyorum. Siz de teknolojiye ve dijitalleşen fabrikalara çok fazla yatırım yapan bir şirket olarak acaba gelecekte bu yatırımlar devam edecek mi? Buradaki vizyonunuzu anlatabilir misiniz acaba?
Bugün başladığımız bu startup'ta e, bu yolculuğumuza tanıklık etmeniz bizim için önemliydi. Bugün başladığımız yolculuk bir başlangıç sadece. Bundan sonra artarak devam edecek. Artarak devam etmesi demek bütün ürün safhalarımız ham maddeden ürünlerimizin beton ve çimentonun müşterimize ulaşıncaya kadar bütün safhalarının dijitalleşmesi ve bu bilgilerin toplanarak A I ile değerlendirilip yirmi sekiz gün sonuçlarını yüzde doksan beş hassasiyetin daha ötesine taşınması ve daha sürdürülebilir bir üretim safhasında olması bizim ana hedeflerimizden bir tanesi. Bunu gerçekleştirmemiz için dijitalizasyona, e, I O T sensörlerin e, kurulmasına ve makinaların birbiri arasında konuşmalarının bizim anlayacağımız dile çevrilip ve bunun da üretimin safhalarında kullanılması bizim ana hedeflerimizden bir tanesi. Bir, prosesi daha izlenebilir bir hale getiriyoruz. İki, historisini çıkartmış oluyoruz ürünlerimizin. Üç, kalitemizi artırıyoruz. Dört, bakım giderlerini düşürüyoruz. Beş, işçi sağlığına ekstra bir katkı koyuyoruz. Altı, makinaların arızalanmadan önce ne zaman arıza yapabileceğini tespit ederek ömürlerinde uzamasını sağlıyoruz. Baktığımız zaman bu bir hem CAPEX yatırımlarının ilgili azaltması demek, bu OPEX giderlerinin düşürülmesi demek, kalitenin artması demek, İ S G'ye katkı sağlamak demek. İnsanlığa önemli bir e, gelecek sunmuş oluyoruz bunlarla birlikte.
Suat Bey, şöyle devam etmek istiyorum. Sizi bildiğim kadarıyla, şirketinizi, grubunuzu bildiğim kadarıyla verimlilik ve sürdürülebilirlik iki önemli konu başlığı olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada da aslında Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdiniz. O da net sıfır bir üretim sözü verdiniz, taahhüdü verdiniz. Acaba buradaki vizyonunuzu anlatabilir misiniz? Acaba verimlilik ve sürdürülebilirlik konusunda neler yapacaksınız?
Sadece verimlilik ve sürdürülebilirlik değil, bunun yanı sıra sosyal sorumluluk projelerimizi de koyuyoruz. Ve biz e, üretim safhalarımızda doğadan aldığımız ham maddeleri ürün haline getirme noktasına kadar insanı ve doğayı ön plana koyan bir yaklaşımımız var. Artı enerji tüketimlerimizde yenilenebilir enerji, yeşil enerji, yeşil ürün ve karbon sıfır hedefine de iki bin elli yılında belki daha önce de ulaşma. Bu hedeflere ulaşırken bir patern var. Uluslararası çimento örgütlerinin uygulamış olduğu en son düşürdükleri C O iki e, salınımlarını yüzde otuz ila otuz beş arasında karbon capture uygulayarak düşürmeyi hedeflemekteler. Bizim patentimiz ise diğerlerinden farklı. Biz yüzde on iki ile on beş karbon capture'e da yapabileceğimizi, bu aradaki bütün yüzde seksen beş ila seksen sekizi diğer çalışmalarla düşürebileceğimize inanıyoruz.
Suat Bey, çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler paylaştınız.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Yeni teknolojiler, yeni uygulamalar demek, daha fazla kişiselleştirme demek. Geliştirilen her yeni ürün, servis ve uygulamalar kişiselleştirme özellikleriyle daha fazla öne çıkıyor.